Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Arda'ya bir sürprizimiz var. Heh. Aç bakalım, sürprizim burada. Şu tarafa geç biraz.
Arkadaşlar şimdi sizinle birlikte bir şey göstereceğim. Size sürpriz olacak. Dur Furkan, açayım açayım.
Furkan da açsın, beraber açın.
Hadi aç, açalım. Aç Furkan. Arkadaşlar bu videomu beğenmeyi unutmayın. Videomuza başlayacağız. Şimdi açalım artık.
Tamam.
Açıyoruz arkadaşlar şimdi bunu. Ah! Ah! Kaktüs.
Konuşan kaktüs.
Arkadaşlar bu kaktüs konuşan kaktüs.
Hala açıyoruz.
Ah. Geldi. Çok yumuşak.
Şapkası da varmış.
Anne baksana. Bak şuna bas. Yok bu pilini açıyoruz oluyor.
Evet. Biz aslında kahverengi şapka istemiştik ama bundan gelmiş. Onu bir çalıştıralım.
Ama
Göster kaktüsünü. Konuşan kaktüsünü.
arkadaşlar biz bundan biz konuştuğumuzda dans ediyor hem de ışık çıkıyor bundan. Hem de bizim dediğimizi taklit ediyor. Bizi taklit.
Evet, biz bunu çalıştırdık. Böyle dans ediyor.
Bakın arkadaşlar ışık çıkıyor. <laughs>
<laughs>
Aa, benim doğum günüm olunca bunu açalım mı?
Evet, Arda'nın 10 Mart'ta doğum günü var. Erken doğum günü hediyesi aldık Arda'ya, değil mi Arda?
Evet. Abla. Dans ede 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 şapkasını düşür.
Bak şurada da şeyleri var. Bak düğmeleri var. Bir de şuna basalım. Bir tane daha var. Ona da bas.
Ne yapıyorsun?
Ah! <laughs>
<laughs> Kaktüs ne yapıyorsun? İyi misin? Arkadaşım olur musun?
Aa.
Kaktüs. Kaktüs.
<laughs>
Sen iğne batırıyor musun herkese? Batırıyorum ben.
<laughs>
Çok güzelmiş.
Evet, çok güzel. Çok beğendik biz bunu.
Anne bu ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kaktüs merhaba, nasılsın?
Anne bu ne?
O şarj aleti.
Şarj mı ediyor?
Evet. Şarjı bittiği zaman şarj ediyor onlar.
Anne açsana şunu. Açsana.
Ama şapkası bir türlü kafasında durmuyor. <laughs> Furkiş bak nasıl seni taklit ediyor. Sen Furkan'ı mı taklit ediyorsun kaktüs?
Kaktüs arkadaş olalım mı? Canım arkadaş. Anne ışıkları gördün mü?
Evet. Kaktüs biz seni çok sevdik.
Herkese daha en güzel oyuncak sen misin? Ben her gün senden alacağım kaktüs.
<laughs>
Anne çok yumuşak.
Ses kaydını nereden yapıyor? Dur bakayım.
Bu ne?
O açma kapatma düğmesi.
Bu?
Diğer yerlerde. Ha, o sadece böyle miymiş? Ha. Bu da bas oraya. Dans ediyor.
Nereden şarj ediyorsun anne bunu? He? Buradan mı?
Ondan sonra bakarız oradan galiba. Öbür düğmelerine bas bakalım oradan ne çıkacak. Heh. Evet, çıkartalım bunu. Ne güzel şarkı söylüyor. Arda beğendin mi doğum günü hediyeni?
İçinde de oyun oynuyor.
Onu ver.
Şarkı çok komikmiş ama.
Onu bir yere koy sabit. <laughs> Korktu.
Aa yine Ya.
<laughs>
Komik. Çok da arkadaş oldunuz la. Çomu çalıyor mu? Çom da bizim dedemizi çalıyor. Sen de çom da. Kaktüs. Ye oğlum ye. Beşalemiz oldu. Bu da kaktüs. Eller oynasın. Eller. Diller şuraya etsinler. Arabalar. Hadi biz konuşuyoruz ya. O da bizi bekliyor. Değil mi?
Evet.
Son vermesi son. Sevdiğin an. Ay kaktüsün adını ne koyalım?
Bilmem. Biraz düşün bakalım.
Març koyalım.
Ne?
Març.
Mert mi?
Evet.
Tamam. Mert kaktüsümüz. <laughs> Furkan korkuyor.
Ah.
<laughs> Furkiş. Niye korktun sen?
Ben...
Korkacak bir şey yok. Bak ne kadar tatlı kaktüsün.
<laughs>
<laughs> Evet. Dur. Bir dakika, bir dakika. Tamam Arda, videomuzu bitirelim mi?
Hayır anne. Çok güzel bir kaktüs arkadaşlar. Bakın atkısı var, şapkası var.
<laughs>
Hani buraya bir bant yapalım mı? Şapka hiç çıkmasın.
Ona bir şeyler düşünelim. Furkan durdurmuyor telefonu. O yüzden videomuzu bitirelim artık, tamam mı?
Bana ya bay bay arkadaşlar. Siz de bundan sipariş edin benim için. Çok çok güzel bir oyuncak arkadaşlar bu.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>